Evet. Tekrar bir değerlendirme seanslarına bir tanesine geldik. Hangi seansı değerlendiriyoruz şimdi Feyza?
11. seanstayız.
Değil mi? 11. 7 sütunluyu yapmıştık.
Hı hı.
Değil mi?
Tamamlayamamıştık seansta.
Tamam.
Bu seansın başında.
Kanıt, karşı kanıtı ve alternatif düşünceyi mahkeme metaforuyla ve onun mahkeme metaforunda nasıl detaylı alınması gerektiğini söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Her türlü işte teknik kullanılabilir. Her türlü teknik derken her türlü dijital kullanılabilir. Her türlü, değil mi? İnternete gidip araştır.
Hı hı.
Kapıcıya git sor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İşte anket tekniğini de kullanabilirsin gibi.
Hı hı.
Avukatı güçlendirmek için her şey yapılabilir. Ya karşı kanıt yok diyen dirençli hastalarda yine biraz yüzleştirme yapılabilir. Hani seansın işte terapinin amacı, hedefi, ne olduğunu tekrar hatırlatılması, ya bu teknik işe yaramıyor gibi böyle şeyler olabiliyor bazen.
Hı hı.
Değil mi? Gerekiyor. O seansta onu biraz konuşmuştuk zaten. Ne kadar önemli olduğunu konuşmuştuk. Amacımız düşünceyi değiştirmek değil, kesinlikle polyannacılık değil. Kesinlikle duyguyu, olumsuz duyguyu sıfıra indirmek değil. Ama bir puan düşürsek bile bizim için kârdır.
Hı hı.
Önemli olan işte o duyguyu daha yani denge halinde veya uyumlu şekilde yaşamaktır. Bedeni korumaktır ve baş etmeleri de daha işlevsel ve uyumlu bir baş etme haline getiriyor olmaktır demiştik. Orada o tekniği öğretirken mutlaka hani detaylı bir şekilde anlatıyor olmak gerekirse işte metaforlarla süslendiriyor olmak gerekiyor demiştik. Onu da ödev olarak vermiştik, değil mi?
Evet.
Nasıl yapıldığını da göstererek. Şimdi yine onun 11. seansın başında yine aynı şeyi yapıyoruz. Bir 10 dakika. Mutlaka yapılandırmayı kesinlikle bozmuyoruz. O çerçeveyi kesinlikle kırmıyoruz. Danışana onu da gerekli aralarda hatırlatıyoruz. İşte seansta gelip işte şu hafta böyle geçti, şöyle geçti gibi böyle hemen her şeyi anlatma hırsıyla gelebiliyor bazen danışanlar. Aman bir şey boş kalmasın, aman şu da olsun, bu da olsun diye. Orada durduruyoruz, araya giriyoruz. Bunlar çok önemli diyoruz. Bunları sorun alanı listesine ekleyelim diyelim ama işte bu seansın başına bir 10 dakika bir genel değerlendirme yapacağız. Yine duygu durum kontrolü, seansın nasıl geçmişti, etkisi nasıldı, farkındalığı nasıldı, uygulayabildim mi? Değil mi? Ödev kontrolü, ölçek kontrolü varsa sonra da ödevi yaparken zorlanmaları, onu da gündeme alabiliriz. Sorun alanı listesine alabiliriz. Tekrar çalışabiliriz, değil mi? Anlamamış, tekrar çalışabiliriz yani. Sorun alanı, yedi sütunlu tekniği anlamadığı, anlamadım diye sorun alanı listesine yazabiliriz. Gündeme tekrar alabiliriz. Sonra sorun alanları listesi güncelleme ve bir sorun alanı belirleme. Değil mi? Yine Bağlamdan kopmamak için, yani çok acil bir durum olmadıktan sonra yine o yapıyı takip ediyoruz. Hani 7 sütunlu tekniği öğrettik ya, onunla ilgili sorun alanlarını güncelleyip 7 sütunla çalışabileceğin, terapist olarak çalışabileceğin bunlardan hangisini öncelikle çalışmak istersin deyip yeni bir sorun alanı belirleyip seansa giriyoruz. Ama ödev kontrolü vardı seninkinde, çünkü kanıt, karşı kanıt, alternatif düşünce ve bu yeni alternatif işlevsel olan düşünceyle duygun nasıl olurdu, bedenin nasıl olurdu, yeni bir davranış paterni olur muyduyu seansın başında bir konuşmuştuk, değil mi?
Evet.
Kanıtlarını ne bulmuştun? Neydi oradaki o şeyin işlevsel olmayan?
Küçük bir alan, oksijen çabuk bitebilir dedi.
Hı hı.
Diğeri de telefon çekmiyor. Yani kanıt da karşı kanıt da azdı aslında. O yüzden seansta bunu daha detaylı konuştuk. Hani siz o avukatın daha fazla çalışması gerektiğini vurgulamıştınız. Burada daha fazla o ihtimalleri birlikte konuştuk. Hani tam danışan ödevini yapmadığı gibi de oldu aslında. O yüzden.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Sen şu iki şey yazıp geldin.
Çok yazamadı yani. Evet.
Evet.
Çünkü ne olduğunu daha kavramayadın, değil mi?
Hı hı. Evet.
Avukat ne, savcı ne, işte kanıtlar, karşı kanıtlar ne?
Hı hı. Hı hı.
Ya ben böyle düşünüyorum zaten. Orada ne demiştik? Ya babana sor.
Hı hı.
Ondan fikir al.
Evet. Yeterince araştırmamıştı.
Annene sor, ondan fikir al, değil mi?
Hı hı.
Arkadaşına sor, güvendiğin birine sor, o sana ne der?
Hı hı.
Değil mi? Bir arkadaşın senden fikir aldı. Sen ona ne dersin?
Evet.
Gel kapıcı Fehmi'ye sor. İçeride birileri var mı yok mu? Kalmış mı kalmamış mı? Ona sor. <laughs> Mümkün olduğu kadar çok iletişime geçmeden ama mümkün olduğu kadar kanıt.